Valeria, 39 yaşında, Ankara'nın sakin bir semtinde yaşayan bir kadındı. Hayatı uzun zamandır durgun, ne tam anlamıyla mükemmel ne de kaotik, ama istikrarlı sayılabilecek bir düzendeydi. Ancak bir yağmurlu öğleden sonra, tüm dengesi beklenmedik bir şekilde sarsıldı. O gün evdeydi, ufak bir internet siparişi bekliyordu. Son aylarda işini kaybettikten sonra maddi durumunu sıkı sıkıya kontrol etmek zorunda kalmıştı, lükslere yer yoktu, harcamalar en ince ayrıntısına kadar hesaplanmalıydı. Kapı zili çaldığında, içinde hem bir rahatlama hem de hafif bir panik vardı. Sipariş gelmişti ama ödeme nakit ve Valeria'nın cebinde yeteri kadar para yoktu. Derin bir nefes aldı, aşağıya inip kargo görevlisiyle konuşmayı denemek için kapıyı açtı. Karşısında genç, yaklaşık 30'larında, sakin ve kendinden emin bir adam duruyordu. Üzerindeki ince yağmurluk ıslanmış ama o sanki bu yağmurda hiç ıslanmamış gibi dimdik ve kontrollüydü. Elindeki paketi sıkıca tutuyordu. Gözleri Valeria'nın gözleriyle buluşunca, tuhaf bir biçimde, sanki düşüncelerini okuyormuş gibi hissetti. "İyi akşamlar hanımefendi, Valeria Hanım. Siparişiniz burada," dedi derin ve sakin bir sesle, paketi uzattı. Kalbi hızla çarpmaya başladı. Durumu açıklamaya çalıştı, yüzü kıpkırmızı olmuştu, "Biliyorum, bu bir sorun. Ama elimde tam para yok, ne yapacağımı bilmiyorum," dedi mahcup bir şekilde, gözlerini kaçırarak. Adam birkaç saniye sessiz kaldı, durumu değerlendirdi. Sonra belirsiz ama içten bir gülümseme belirdi dudaklarında, "Belki başka bir yol bulabiliriz," dedi umursamaz bir tonda. Valeria'nın tüyleri diken diken oldu. "Gerçekten mi? Ne demek istiyorsun?" diye fısıldadı, beklenmedik bir heyecanla. Adam başını salladı, gözlerinde çözülmesi zor bir ışıltı vardı. Aralarındaki hava neredeyse elle tutulur gibiydi. Daha önce böyle bir durumda hiç olmamıştı. Ama adamın sakinliği, bakışlarındaki güven ona garip bir şekilde güven verdi, başını hafifçe salladı, kapıyı açarak içeri girmesine izin verdi. "İçeride konuşalım," dedi, yanakları kızararak. Adam doğal bir rahatlıkla içeri girdi, paketi masaya bıraktı ve o huzurlu bakışlarla Valeria'ya baktı. "Bu işe yarar mı sence?" diye sordu, hala kendi içinde çelişirken. Adam yavaşça yaklaştı, aralarındaki mesafeyi azalttı. "Neden olmasın?" dedi, sesi hipnotize ediciydi. Karşılık vermek için zaman yoktu, elinin yanağını hafifçe okşaması tüm tereddütlerini silip süpürdü.
Dış dünya sanki yok olmuştu, ilk kez uzun zamandır biri onu böyle görüyordu, yargılamadan, anlamaya çalışarak. Dudakları dudaklarına değdiğinde, dönüşü olmayan bir yolun başındalardı. Sonraki günler karmaşık duygularla geçti. Kafasında sürekli onunla geçirdiği anları tekrar tekrar oynatıyordu. Her bakış, her dokunuş zihninde yer etmişti. Onun adı Mert'ti. Mert, sadece bir kargo görevlisinden çok daha fazlasıydı, dünyayı farklı gören, hayalleri olan, esprileriyle Valeria'nın ruhunu hafifleten bir adamdı. Bir hafta sonra kapı zili yeniden çaldığında, kalbi yine hızla attı. "Valeria, ben Mert. Bir saniyeliğine çıkabilir miyim?" dedi interkomdan. Bahaneler uydurmayı düşündü, meşgul olduğunu söylemeyi. Ama dürüstçe, onu bekliyordu. "Tabii, gel," dedi tereddütsüz. Kapıyı açtığında elinde küçük bir poşet vardı. "Sana bir şey getirdim," dedi. Uzattığında Valeria poşetin içinde gurme kahve paketi buldu. "Tekrar görüşmek ister misin bilmiyorum ama denemeye değer diye düşündüm," diye ekledi, içtenliği yıkıcıydı. Onu içeri davet etti, heyecan ve gerginlik karışımı bir ruh haliyle kahveyi hazırlarken sohbet akıp gidiyordu. Mert'in esprileri, hayatı hafife alan tavrı Valeria'nın yüklerini biraz olsun hafifletiyordu. Aniden, sessizliği bozan bir itiraf geldi, "Son buluşmamızı aklımdan çıkaramıyorum." Valeria nefesini tuttu, aynı şeyi hissediyordu ama bunu söylemek cesaret isterdi. "Ben de," diye itiraf etti, yanakları yine kızararak. Mert daha da yaklaştı, "Eğer istersen bunu tekrar yaşayabiliriz," dedi, o güven veren ses tonuyla. Kahve unutuldu, dudakları tekrar birleşti. Bu sefer daha yoğun, daha tutkulu. Aralarındaki enerji inkar edilemezdi. Mert, Valeria'yı özel, arzulanan, canlı hissettiren biriydi. Saatler kahkahalar, dokunuşlar ve hiç kimseyle paylaşmadığı sırlarla geçti. Aralarında sadece çekim değil, kelimelere dökülemeyen derin bir bağ vardı. Gidiş vakti geldiğinde Mert, daha önce hiç görmediği bir ciddiyette Valeria'ya baktı. "Seni tekrar görmek istiyorum ama sadece tesadüfen gelen kargo görevlisi olarak değil. Gerçekten buradayım, çünkü senin için önemliyim," dedi. Sözleri Valeria'yı şaşırttı, korkusu yüzeye çıktı ama derinlerde gerçekliği kabul etti. "Ben de seni görmek istiyorum," diye cevap verdi. Aralarındaki son engel yıkılırken, o günden sonra Mert, hayatına daha sık girmeye başladı.
Bazen kargo teslimatı bahanesiyle, bazen sadece bir şeyleri unutmuş gibi davranarak. Ama ikisi de biliyordu ki bu tesadüf değildi. Birlikte geçirdikleri her an bağlarını daha da güçlendiriyordu. Mert, Valeria'nın karanlık düşüncelerini dağıtan, en zor günlerinde bile onu güldüren biriydi. Bir gece birlikte akşam yemeği yerken, Mert o karakteristik gülümsemesiyle, "Valeria, artık bunun sadece bir oyun olmadığını fark ettin değil mi? Burada olmam sadece o ilk gün için değil, gerçekten burada olmak istediğim için," dedi. Sözleri Valeria'nın kalbini durdurdu, gerçeklik ve korku arasında gidip geldi, ya bu sadece geçici bir duygu muydu? Yoksa gerçekten önemli bir şey mi başlamıştı aralarında? Yaş farkı, farklı hayatlar engel gibi görünüyordu ama Mert'e baktığında tüm bunlar kayboluyordu. Tek soru, Valeria'nın gelecekte neye hazır olduğu olmuştu. Haftalar geçti, Mert hayatının vazgeçilmezi oldu. Çoğu zaman bahaneyle, bazen de sadece seni görmek istedim, diyerek geldi. Valeria da onu beklediğini fark etti. Aralarındaki bağ sadece çekim ya da paylaşılan anlardan ibaret değildi. Hayat, Mert'le birlikte daha hafif, daha sıcak, daha yaşanabilir hale gelmişti. Ama kafasında korku hala vardı, gerçekten neydiler? Soru sormaya korkuyordu, cevaptan çekiniyordu, belki Mert için bu sadece bir dönemdi ama Mert onun düşüncelerini önceden sezmişti. Bir öğleden sonra, Valeria'nın ailesiyle çekilmiş bir fotoğrafını elinde tutarken, "Sen daha fazlasını hak ediyorsun," dedi, ciddiyetle. "Seni benim gördüğüm gibi gören, değer veren birini." Bu sözler Valeria'yı derinden etkiledi, boş bir iltifat değildi, Mert her zaman gerçeği söylerdi ve bu da en büyük korkusuydu. O akşam, yorgun bir günden sonra, Mert beklenmedik bir teklif yaptı. Aynı kanepede otururken, elini tuttu ve "Valeria, hadi artık bunun sadece tesadüfi bir şey olduğunu bırakıp gerçeği yaşayalım," diye fısıldadı. "Seninle olmak istiyorum, sadece başlangıçtaki kargo görevlisi olarak değil. Gerçekten hayatının bir parçası olmak istiyorum." Valeria şaşkınlık içindeydi, bu anın geleceğini biliyordu ama bu kadar etkileyici olacağını tahmin etmemişti. Korkusu yükselmek istedi ama bu sefer onu susturdu. Gülümsedi ve elini sıktı, "Bunu duymayı bekliyordum," dedi, tarifsiz bir rahatlama hissiyle. O günden sonra her şey değişti. Mert artık sadece yağmurlu bir günde kapısına gelen adam değildi. Onu gören, seven, hayatını yeniden anlamlandıran biriydi. Gelecek ne getirecekti bilinmezdi ama hayat her zaman beklenmedik sürprizlerle doluydu. Ve bazen, kapı ziliyle çalınan bir an, tüm yaşamı değiştirebilirdi ama bir gece, Valeria eski bir mektup buldu. Mektup Mert'ten değildi.
İçinde gizemli bir isim ve çözülmesi gereken bir sır vardı ve hikaye tam da burada başlamıştı. Yağmur, Ankara'nın serin akşamını sarmış, sokak lambalarının sarı ışıkları ıslak kaldırımlarda yansımalar yapıyordu. Valeria, oturma odasının penceresinden dışarıyı izlerken, elinde tuttuğu eski mektubu dikkatle inceliyordu. Zarfın üzerindeki harfler silikleşmiş ama Emre ismi hala okunuyordu. Mektup, Mert'in değil, başka birine aitti. İçinde ise, anlaşılması zor, yarı gizli mesajlar vardı. Valeria'nın kalbi hızla çarpmaya başladı. Mert'in hayatı hakkında bilmediği ne vardı? Bu mektup, onunla ilgili karanlık bir sır mı taşıyordu? Valeria, o anın ağırlığını üzerinden atmaya çalışırken, kapı zili çaldı. Hızla mektubu çekmecesine attı ve kapıya yöneldi. Kapıyı açtığında, karşısında Mert duruyordu. Üzerinde koyu lacivert bir trençkot, altındaki deri botları hafifçe parlak, saçları hafifçe dağınık görünüyordu. Gözlerindeki karanlık, dışarıdaki yağmur kadar yoğun ama tebessümü sıcaktı. "Valeria, seni düşündüm," dedi kapı eşiğinde dururken. "Yağmurda dışarı çıkmak istemedim ama seni görmek için dayanamadım." Sesinde o kendine has rahatlık ve samimiyet vardı ama içinde gizemli bir tını da hissediliyordu. Valeria, kalbinde beliren şüphelerle karışık duygularını saklamaya çalışırken, "İçeri gel," dedi. "Bir şeyler konuşmamız lazım." Mektubu unutturmaya çalışan bir tebessümle Mert'in arkasından içeri girdi. Salonda, kahve fincanlarını masaya koyarken, Valeria gözlerini Mert'ten kaçırmaya çalıştı ama başaramadı. Mektup sorusu sanki havada asılı duruyordu. Mert, bunu fark etmiş gibi hafifçe başını eğdi. "Biliyorum, bir şeyleri gizliyorsun," dedi, sesi alçak ve ciddi. "Ama bilmeni isterim ki, geçmişimden kaçmıyorum. Sana her şeyi anlatmak istiyorum. Yeter ki dinlemeye hazır ol." Valeria, içinde bir fırtına koparken, yavaşça oturdu. Mert'in gözlerine baktı ve o an bir karar verdi, geçmişin sırlarını öğrenmek, geleceği için kaçınılmazdı. Mert derin bir nefes aldı, gözlerini kaçırmadan anlatmaya başladı. "Emre, yıllar önce çok yakın bir arkadaşımdı. Onunla ilgili bazı şeyleri çözmem gerekiyor. O mektup, onun bıraktığı ipuçlarından biri. Ama bu hikaye, düşündüğünden çok daha karmaşık." Valeria, kulaklarına inanamadı. "Senin hayatın, sadece o kargo görevlisi hikayesinden ibaret değilmiş," dedi hafifçe. "Bana bir sır mı saklıyorsun?" Mert, hafifçe gülümsedi. "Evet, ama bu sır, bizim hikayemizi daha da derinleştiriyor.
Belki birlikte çözebiliriz." O an Valeria'nın içinde karışık duygular patladı: merak, endişe, heyecan ve biraz da korku. Mert'in yanındaki varlığı, artık sadece bir tesadüf değil, hayatını kökünden değiştiren bir enerji olmuştu. İkisi, salondaki loş ışıkta birbirlerine daha da yaklaştılar. Valeria'nın ince siyah elbisesi, hafifçe dizlerinin üstüne kadar iniyordu. Ayakkabıları zarif topukluydu, bileğinde ince bir bilezik parlıyordu. Mert'in eli, istemsizce Valeria'nın yanağına doğru kaydı. O an, dışarıdaki yağmurun sesi, içerideki bu gizemli buluşmanın yanında sanki hafif bir fon müziği gibiydi ama tam o anda, telefonun sesi salonu doldurdu. Valeria aceleyle telefonu aldı, ekranda bilinmeyen bir numara yazıyordu. Çekinerek açtı ve karşıdan gelen ses, buz gibi bir fısıltıyla şöyle dedi: "Mert'ten uzak dur. Geçmişi seni de içine çekebilir." Telefon kapandı. Valeria'nın eli titredi, gözleri Mert'e döndü. Mert'in yüzünde ilk defa bir endişe belirdi. "Bunu bekliyordum," dedi, "ama artık kaçış yok." Valeria, kalbinde hem korku hem de adrenalinle dolarken, bu gizemin onları nereye sürükleyeceğini bilmiyordu. Ancak bir şey kesindi, hayatları artık asla eski haline dönmeyecekti ve o an kapı tekrar çaldı. Valeria ve Mert, birbirlerine bakıp derin bir nefes aldılar. Kimin geldiğini bilmiyorlardı ama bildikleri tek şey vardı, bu gece, hikayenin en karanlık ve en gerçek yüzüyle tanışacaklardı. Yağmurun şiddeti azalmış, Ankara'nın eski taş sokaklarında gece sessizce hakimiyetini sürdürüyordu. Valeria, kapıdaki tokmağı tutarken kalbi göğsünde deli gibi atıyordu. Mert'le göz göze geldiler, ikisi de kimin geldiğini bilmiyor ama gelenin sıradan biri olmadığı çok belliydi. Kapıyı açtıklarında, karşılarında siyah kabanı ve kapüşonu altında gizlenmiş, yüzünün yarısı gölgede kalan orta yaşlı bir adam duruyordu. Gözleri keskin, bakışları ise bir an bile kaymamıştı. "Valeria Hanım, Mert Bey," dedi adam, sesi soğuk ve ciddi. "Zaman daralıyor. Emre'nin bıraktığı izleri takip etmeye devam ederseniz, işler daha da karışacak." Valeria, içgüdüsel olarak birkaç adım geriye çekildi. Mert ise adamın sözlerine meydan okurcasına baktı. "Ne istiyorsunuz bizden?" diye sordu kararlı bir sesle. Adam hafifçe gülümsedi ama bu gülümseme hiçbir sıcaklık taşımıyordu. "Sadece uyarıyorum.
Geçmişin tozlu sayfalarını karıştırmak, bazen taşların altındaki yılanları uyandırır. Valeria'nın aklı karışmıştı. Mektup, telefon araması, şimdi de bu gizemli adam. Her şey bir araya gelip hayatının sakin yüzünü silip süpürüyordu. Bilemediği bir dünya içine çekilmişti. Mert, adamın sözlerinden etkilenmemiş gibi göründü. "Bizim istediğimiz tek şey gerçek," dedi. "Hem sen, hem de Emre'nin bıraktığı sırlar." Adam başını hafifçe salladı ve cebinden küçük, eski bir defter çıkardı. Emre'nin son bıraktığı şey. Eğer gerçekten isterseniz, size bırakıyorum. Ama unutmayın, bazı sırlar ortaya çıktığında, geri dönüş olmaz. Valeria defteri aldı, sayfalarını karıştırdı. İçinde eski fotoğraflar, elle yazılmış notlar ve gizemli çizimler vardı. Hepsi, Emre'nin hayatında yaşanan karanlık olayların ipuçlarıydı. Defterdeki bazı notlar, Mert'in geçmişiyle ilgili bilinmeyen detaylar içeriyordu. İşin içinde sadece bir dostluk değil, daha derin ve tehlikeli bağlar vardı. Mert defteri alırken, "Bu bizim için yeni bir başlangıç," dedi sessizce. Valeria'nın gözlerinde korku ve merak arasında gidip gelen bir ışık parladı. Ama aynı zamanda büyük bir risk. Adam, kapıdan çıkarken son bir uyarı daha yaptı: "Dikkatli olun. Herkes sizin dostunuz değil." Kapı kapandıktan sonra, Valeria ve Mert birbirlerine baktılar. İkisi de biliyordu ki, artık sıradan hayatlarına dönmeleri mümkün değildi. Geçmişin gölgesinde, yeni bir yolculuğun içindeydiler, hem karanlıkla hem de birbirleriyle yüzleşeceklerdi. Valeria, ince siyah elbisesinin eteğini hafifçe düzeltti, Mert ise trençkotunun yakasını yukarı kaldırdı. İkisi birlikte, defteri masaya koyup yeni bir sayfa açmaya hazırdı. Ama o anda, evin köşesinden hafif bir hışırtı duyuldu, sanki görünmeyen birinin onları izlediği hissiyle irkildiler. Gece, sırlarla dolu bu yolculuğun daha başlangıcıydı ve Valeria ile Mert, kendilerini hiç beklemedikleri bir oyunun içinde bulmuşlardı. Ve tam o anda, dışarıdaki şehir ışıkları bir anlığına söndü. Bir sonraki bölümde, Valeria ve Mert'in geçmişin karanlık sırlarını çözmek için çıktıkları yolculukta karşılaşacakları tehlikeler ve beklenmedik dostluklar gün yüzüne çıkacak. Kimin dost, kimin düşman olduğu belli olmayacak. Ve Emre'nin bıraktığı esrarengiz ipuçları, onları öyle bir yere sürükleyecek ki, Ankara'nın sakin sokakları bile gizemli bir labirente dönüşecek. Ancak en büyük soru hala cevapsız, Emre'nin gizemi neydi ve bu gizem onları kurtaracak mı, yoksa yok mu edecekti?
Yağmurun dinip yerini serin bir bahar akşamına bıraktığı Ankara'nın Kızılay semtinde, Valeria ve Mert, Mert'in küçük ama düzenli dairesinde oturuyorlardı. Masanın üzerinde açılmış eski defter, aralarındaki sessizliği derinleştiriyordu. Valeria, siyah ince askılı elbisesinin omuzlarından kaymasına izin verircesine hafifçe gevşetmişti, ayaklarındaki kırmızı topuklu ayakkabıları ise hafifçe masanın altına saklanmıştı. Boynundaki ince altın kolye ışıkta parıldıyor, saçları dağınık ama şık bir şekilde omuzlarına dökülüyordu. Mert ise koyu mavi gömleğinin kollarını hafifçe sıvamış, yüzünde odaklanmış ve ciddi bir ifade vardı. "Bu defterde Emre'nin bıraktığı notlar var," dedi Mert, parmaklarıyla sayfaları dikkatle çevirirken. "Ama bazı sayfalar eksik ya da karalanmış. Emre'nin hayatı, düşündüğümüzden çok daha karmaşıkmış." Valeria, deftere eğilip notları okumaya çalışırken, "Burada bir şey var," dedi aniden. "Emre, bir tür anlaşmadan bahsediyor. Bazı isimler var ama hepsi kodlanmış gibi. Sanki gizli bir teşkilat ya da tarikat olabilir." Mert başını salladı. "Evet, işin içinde sadece kişisel meseleler değil. Bu büyük bir şey. Emre, bu yüzden kaybolmuş olabilir." Valeria hafifçe gülümsedi. "Yani senin kargo görevlisi hikayenden çok daha fazlası var, değil mi? Bu durumda sen sadece bir kahraman değil, aynı zamanda bir dedektifsin," dedi alaycı ama sıcak bir sesle. Mert tebessüm etti. "Dedektiflik bende var. Ama seni korumak için pek de kullanışlı olmayabilir." İkisi gülüştü ama bu mizahın altında artan bir gerilim vardı. Valeria'nın kalbi hızlı atıyor, aklı binlerce soruyla doluyordu. Tam o anda, Mert'in telefonunun ekranı titredi. Gelen mesaj kısa ve esrarengizdi: "Bugün gece yarısı Samanpazarı'nda, eski hanın arkasında buluşalım. Her şey orada açıklanacak." Valeria, "Samanpazarı mı? Burası biraz karanlık ve tenha," dedi hafifçe endişeyle. "Oraya gitmek tehlikeli olabilir." Mert kararlıydı, "Ama başka seçeneğimiz yok. Gerçekleri öğrenmek için cesur olmalıyız." Valeria derin bir nefes aldı. "Peki o zaman. Hazırım." Gece yarısına doğru, yağmurun ardından gelen nemli hava, Samanpazarı'nın taş sokaklarını sararken, Valeria siyah trençkotu üzerine geçirmiş, saçlarını hafifçe toplamıştı. Mert ise koyu renk pantolon ve deri ceket giymiş, aralarındaki mesafeyi koruyarak yürüyordu. Arkalarında kalan Ankara'nın ışıkları, geçmişin sırlarını aydınlatmak için yetersiz kalıyordu. Eski hanın arkasına geldiklerinde, gizemli bir figür onları bekliyordu. Yüzü kapüşonun gölgesindeydi, sesi ise soğuk ve keskin: "Emre'nin bıraktığı sırlar, sandığınızdan daha büyük.
Bu iş sadece sizin değil, Ankara'nın karanlık güçlerinin de işi." Valeria'nın içine hem korku hem de heyecan karıştı. Mert'in eli, Valeria'nın elini sımsıkı tuttu. "Artık geri dönüş yok," dedi Mert, "hazırlan, Valeria. Bu gece hayatımızın dönüm noktası olacak." Ve tam o anda, eski hanın kapıları gıcırdayarak açıldı. İçeriden yükselen soğuk hava, üzerlerine çöktü. Valeria ve Mert, bilinmeyenle yüzleşmeye adım attılar, ancak, kapı arkasında beliren gölge, beklenmedik bir düşmanın habercisiydi. Bölümün sonunda, Valeria ve Mert'in karşı karşıya kaldığı bu yeni gizemli figür, okuyucuların aklında şu soruyu bırakıyor: bu kişi dost mu, düşman mı? Emre'nin sırrını ortaya çıkaracak mı, yoksa onları karanlığa mı sürükleyecek? Gece, Saman Pazarı'nın dar sokaklarında adeta canlanmıştı. Valeria ve Mert, eski hanın loş ışıkları altında birbirlerine daha da yaklaştılar. Valeria'nın siyah trençkotu rüzgarda hafifçe dalgalanıyor, ince beli ve zarif duruşu ayaklarındaki topuklu botlarla uyum içindeydi. Mert'in deri ceketi, gergin kaslarını belli ediyor, gözlerinde ise kararlılık ve hafif bir endişe parlıyordu. Kapı arkasındaki gölge, ağır adımlarla onlara doğru ilerledi. Yüzü kapüşonun gölgesinden seçilemiyordu ama sesi derin ve keskinti, "Emre'nin izini sürmek kolay değil. Çok kişi işin içinde ve bazıları, bu sırrı sonsuza kadar gizli tutmak istiyor." Mert, gölgeye meydan okurcasına baktı, "Biz gerçeği bulacağız. İster destek olun ister engel, yolumuzdan dönmeyeceğiz." Gölge hafifçe gülümsedi, ardından kapüşonunu geri çekti. Yüzünde eski bir yara izi vardı, gözleri ise karanlıkta parıldıyordu. "Ben Selim," dedi, Emre'nin eski ortağı. "Öncelikle şunu bilmelisiniz, bu işin içinde sadece sırlar değil, hayatlar da var." Valeria'nın kalbi hızlı hızlı atıyordu. "Neden şimdi ortaya çıktınız?" diye sordu, sesi hafif titriyordu. Selim, derin bir nefes aldı. "Çünkü Emre'nin bıraktığı son ipucu, tehlikeyi artırdı. Onu korumak isteyenler harekete geçti. Siz de artık hedeftesiniz." Mert, Valeria'yı korumak için arkasına aldı. "Bizi kimlerden koruyorsunuz?" Selim, gözlerini karanlıkta sabitlerken, "Karanlıkta saklanan güçlerden. Belki de Ankara'nın hiç duymadığınız yüzünden," dedi ve ekledi, "ama size yardım edeceğim. İlk olarak, bu defteri dikkatle inceleyin." Valeria defteri açtı, sayfalar arasında Emre'nin el yazısıyla yazılmış notlar vardı. "Burada bir harita var," dedi, "Ankara'nın yeraltı tünellerinden birine ait." Selim başını salladı. "Doğru. Emre, bu tünellerde saklanan bir sırrı ortaya çıkarmaya çalışıyordu." Mert, "O zaman bu gece oraya gidiyoruz," dedi.
Başka seçenek yok. Valeria, tereddütte ama kararlı bir ifadeyle, evet, ama dikkatli olmalıyız. Çünkü her adımda birileri bizi izliyor olabilir. Selim, omuzlarını silkti, iyi ki buradayım. Bu karanlıkta yol gösterecek bir ışığım. Üçü, eski hanın karanlık koridorlarından çıkarak, Ankara'nın yeraltı tünellerine doğru sessizce yürümeye başladılar. Valeria, Mert'in elini sımsıkı tutuyordu, aralarındaki bağ artık sadece çekim değil, hayatta kalma mücadelesiydi. Tünelin girişinde, rutubet kokusu ve karanlık onları karşıladı. Valeria'nın kalbi hızlı atıyor, vücudu hafifçe titriyordu ama gözlerindeki ışıltı korkunun üzerine çıkıyordu. Mert, hazırsan, bu gece gerçeklerle yüzleşeceğiz, dedi fısıltıyla. İçeri adım attıklarında, karanlık sanki onları yutuyordu. Ancak Valeria'nın aklında tek bir şey vardı, bu yolun sonunda, Emre'nin sırrı ve belki de kendi hayatlarının kaderi saklıydı. Fakat ilerledikçe, sessizliği bozan bir ses yankılandı, buraya kadar gelmeniz cesaret gerektirir. Ama gerçekler sizi bekliyor ve karanlıkta, beliren silüet, onları izliyordu. Okuyucuların aklında kalan soru şu, Ankara'nın derinliklerinde saklanan sırlar ne kadar karanlık? Emre'nin gizemi, Valeria ve Mert'i kurtaracak mı, yoksa yok mu edecek? Ve o karanlıkta onları bekleyen gizemli figür kim?